Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar bana şimdi giriyorum.
Olmuyor.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar benim hesabım on iki bin.
Yakın
Yakında on üç bin olacağım ve bu hesabı sizlere de atacağım. Eğer çok beğeni ve abone gelirse, bir şuraya beş bin like gelirse beş bin like gelirse size bu hesabı size hediye edeceğim.
Hesabım kuruldu.
Arkadaşlar hesabımı size ilk önce bir göstereyim. Ee, Nita var. Arkadaşlar hepsi benim yirmi rütbe tek iki karakterim olmuş. yirmiden aşağı. Bakın Nita yirmi bir, Crow yirmi, Max yirmi, Penny yirmi, Piper on yedi, Rico yirmi, Colt yirmi, Bull yirmi, El Primo yirmi, Bo yirmi. Gördüğünüz gibi hepsi yirmi tek. Şu Tick'le şu Piper. Onları da yapacağım. Arkadaşlar kostümde tek şu var. Bu da var yani. Bu da sizin olacak yani, benim değil. Bunlar sizin olacak. Videonun devamını gelmesini istiyorsanız en az beş bin like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlerle bir maç atalım. Crow'umuz var bak. Bakın. Crow var. Max var. Piper var. Güzel olarak. Ee, başka başka Genie var. Böyle ama çok az karakteri var ama az değilim de demeyelim. Bu, size, bu hesap size geçtiğinizde çıkarırsınız eminim. Burada Leon var. Sandy var. Spike var. Sprout var. Evet görüyorsunuz. Ben Frank gelmesini istiyorum. Bilmem artık size ne çıkarsa. Kulübüm bu. Gelmek istiyorsanız yok. Gelmek istiyorsanız gelin. Adamlar diyor böyle. Gel gelin işte. Kulübümüzde eğlenceli zamanlar geçiririz. Crow'la bir maç atalım arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi bu videonun daha devamını gelmek istiyorsanız bir beş bin like atmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Evet. Leon gel sen buraya bakayım. Gel buraya bakayım koçum.
De, de hesap çevir.
Koçum.
Hesap.
Kaçamazsın benden.
Hesap hesap hep.
Gitti mi? Gitmiş. Koçum gel buraya bakayım. Aa, gel buraya. Seni alacağım koçum. Gel buraya. Pem sıkıştır onu. Pem sıkıştır. Sıkıştır Leon'u. Tamam. Bak o yük benim ya. Ee. Ortada kim var? Bull çıktı Allah, oha ayı gibi. Ayı. Aa Rico Rico Rico. Rico seni öldüreceğim, gel buraya. Rico Rico.
Arkadaşlar ya şu Rico var ya.
İnternet.
İnternette çekmiyor. Ortada koca bir bul var. Rico seni alacağım, gel buraya. Beş kişi var. Kaçamazsın. Gel buraya. Aksesuar kullanamam, bekle.
Şimdi mi basacağım?
Sıkışacaksın illa, gel buraya. İlla ki sıkışacaksın, aksesuar basalım.
Yok.
Rico.
Tamam sıkıştı. Niye boşuna kullandın?
Ah! Aldım seni. İnternet niye çekmiyor ya? Hesaplaşma. Kim bakalım? Bastım ultiyi ve aldım bunu. Arkadaşlar görüyorsunuz güzel oynuyorum. Yani bir like atmayı unutmayın. Tekrar girelim bir kurulu. Evet. Arkadaşlar bak. Bir like'ınızı alırım bu birinci olmanın hatırına. Evet. Sen öleceksin. Penny şurada var bir de. Şunlar bizi sıkar ya. Vallahi. Sıkar bunlar bizi. Ölüyorduk lan. Hop. Tıp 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 tıp. Sakin koçum. Bak seni almayayım, bırakayım mı? Gel gel. Tim. Tim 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 tim. Tim tim tim. Alacak beni ya. Alacak beni. Ben kaçayım en iyisi.
Aksesuar, aksesuar, aksesuar.
Bastım aksesuarı. Bak gelmeyin, basarım ultiyi. Yeminle basarım.
Bas lan bas. Ne oldu?
İnternet mi çekmiyor? Çekmiyor. Evet. Burada bir ürün var. Yok, bir gitmiş. Bibi gel buraya. Gel buraya Bibi. İki kişi var daha. Bu ne ya? Ölmüyorlar. Hepsi on seviye ya. Utanın utan. Utanın ya. Bibi gel buraya. Sıkıştın değil mi koçum? Al şu Bibi'yi ya. Al şu Bibi gel. Ortaya girmeyelim. Ortası sakıncalı. Buradan ben de... Aha, orada aç var. Birisi çıktı, gördün mü?
Bas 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 bas. Bas gel buraya Mortis. Mortis gel buraya. Gel buraya. Oha ya, ulti bastı ya. Neyse. Altıncı olduk. Çıkış yapalım. Yorumlara yazın arkadaşlar. Hangi karakterim daha iyi? Şimdi ben neyle gireyim? Neyle gireyim? Bakıyorum şöyle. Bir Bull'la gireyim. Evet arkadaşlar, Bull'la girdim. Uzun zamandır Bull'la oynamıyorum. Evet, bakalım nasıl bir kapışma olacak. İnternetim niye çekmiyor ya? Oha. Tamam abi. Büyüksün. Gel. Hacı. Hacı bak hacı. Bak yine tutuyorsun bak. Ben şöyle bir pusu yatayım. Gelirlerse yakacağım onları. Gelsene Şel gel. Şel gel. Gel Şel gel. Dynamite sakın. Sakın koçum. Bittim ben. Ben bittim ya. Dynamite ne yaptım ben? İçinden geçtim yemin ediyorum. Bu güzel olmuyor ya. Başka ne oynayayım? Yorumlara yazın hangi karakterle oynamamı. Evet. Ben gene bir Nita ile maç atayım. Nita güzel karakter ama. Arkadaşlar uzun zamandır karakter vermiyor. Nita ile Crow'u yedi seviye yaptım. Dün bin beş yüz yıldız puanıyla açtım. İkisinin de aksesuarı çıktı. Hayır. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Hayır. Öldüm ben. Ben öldüm. Ben öldüm.
Oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Oynamayı bilmiyor.
Arkadaşlar o gidilmiyor yani, o sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar bu videonun burada sonuna geliyoruz. Bir dahaki videonun gelme, gelmesini istiyorsanız kutu açılımı yapacağım. Ee, bir yirmi yirmi beş kutu biriktireceğim. Onları sizlerle birlikte açacağım arkadaşlar. Karakter çıkartan sizin bu hesap sizin arkadaşlar. Böyle like atmayı unutmayın. Görüşürüz, kendinize iyi bakın arkadaşlar.